İzin verir misiniz? Ben paramedik değil. Açalım. İyi misin? İyi misin? Siyah montlu hanımefendi, ambulans arar mısınız? Burada çalışan biri var mı?
Tabii. Evet.
Otomatik eksenler defibrilatörü getirir misiniz? bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.